Karadeniz'deki fındık toplama telaşı İstanbul'daki fındık bahçelerini de sardı. Karadeniz bölgesinin önemli gelir kaynaklarından biri olan fındık üretimi İstanbul'da Karadenizlilerin yoğun olarak yaşadığı Beykoz'un bazı mahallelerinde sürdürülüyor.
Etraftan geliyorlar, arkadaşlar geliyor, yardım ediyor. Gene para da veriyorum. Haklarını veriyorum. İşte böyle ya <laughs> şey toplanıyor, sonra kurutuluyor, patoza veriliyor.
Babadan kalma arazisinde 50 yıldır fındık ürettiğini belirten Turgut Varol, yılda 500 kilograma yakın üretim yaptığını belirtti.
Senede kilo olarak 300 ile 500 kilo arasında oluyor. Kendi ihtiyacımızı alıyoruz. Toptancı var, geliyor, bizden alıyor. Artık 300 kilo, 500 kilo ne çıkarsa onu alıyor, gidiyor.